Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee, onu boş verin de kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza like ve abone yanlış yaptım, tam tersi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada bir oyunlarım var. Yoruma yazın hangisini oynayayım. Roblox var, Spring Guys mı nedir ismi? Şunu da bilmiyorum. Şunlar var. Şunları şuradan da. Şunlar var. Şunlar var. Şu var. Şu var. Yazın yoruma. Siz bulursunuz. Belki bilirsiniz. Ee, bugünlük şey gireceğim arkadaşlar. Roblox. Bir de bir saniye arkadaşlar. Ben Roblox açmayı unutmuştum. Bir kapatıp yeniden açıyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu tabletim olduğu için yeni internete bağlı değil de ondan şeyde internet bağlanmadı diye ben onu yaptım geldim. Şimdi ben burayı da bir geçip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şunu şuraya taşıyalım da. Heh. Ee, şu an ismim şu arkadaşlar. Bekleyin göstereyim. Bazı kişiler bilmiyordu arkadaşlar onu. Bakın şura. Şurada ismim yazıyor. Oraya yazıp arkadaş olabilirsiniz. Zaten şu kenar var ya arkadaşlar. Zil. Ona basınca da oy, opsi. Ondan sonra şuradan zaten geliyorsunuz. Ee, ondan sonra elli abone yüz abone olunca canlı yayınlarıma girerim. Ondan sonra sizinle böyle birlikte oynarız arkadaşlar. İşte öyle. Gördünüz zaten. Bekleyin. Heh. Şu an arkadaşım yok. Ee, arkadaşlar bir video durdurup gelin. Geldim arkadaşlar. Babam bir, bir şey verdi de onu götürdüm geldim. Şimdi Brookhaven'a gireceğim.
Şunu da bir kapatayım arkadaşlar. Bir de dediğim gibi kanalıma abone like atmayı unutmayın. Abone olsan olmazsan benim kalbimi kırmış olursun. Oğlum bu ne? Hı. Bu ne gelecek gelecek gelecek. Oha. Arkadaşlar siz görmediniz de onu. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Bakın şu şu şu. Ah. Bekleyin arkadaşlar, göstereceğim. Bakın şu. Nerede? Şu arkadaşlar. Gördünüz mü? O. Nereye gidiyorsak arkadaşlar. Avrupa Amerika gidiyor. Nereye gidiyorsa. <laughs> Şu an ben şeyimi de değiştireceğim ama biraz olur da. Aa, şunu görmedim arkadaşlar. Bakın şurada. Allah kara diye bir şey var. Aa, diğer ev de benim o zaman. Arkadaşlar bir de yeni ev gelmişti. Görmüş müsünüz bilmiyorum da. Şu gelmişti. Bayağı bir Roblox oynamayanlar şu da gelmişti. Şunların ikisi gelmişti. Siz görme, gördünüzseniz şu, şu da var. Şunu size göstersem iyi olur bence. Bazı kişiler görmemiştir. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu ne? Siz diyorsunuz ki bu çok kötü ev, boş boşuna aldım falan diyorsunuz da arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Gördünüz mü? Şurada bir gizli geçitimiz var. Şu kapıyı da kapatalım. Şöyle kapanıyor arkadaşlar. Şurası garaj. Şurada arabalarımızı koyabiliyoruz. Şurada asansör var. Şuradan yukarıdan çıkabiliyoruz. İkisinden birisi. İstediğini yapabiliriz. Kamera sistemleri. Aa, çocuk gelmiş. Kamera sistemlerimiz var. Ondan sonra şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Burada da ben varım. Bir de burası var. Var işte. Bir de arkadaşlar şurayı ben hiç göremedim. Şuraları bilmiyorum. Şimdi yukarıya çıktık mı? Şuraya gireyim. Bastım. Aa. Bakın arkadaşlar burası. Şuradan bir şeylere bakabiliriz. Şunun. Allah.
Şöyle şeyler var. Koltuk var. Şunlar var. Bunlar var. Fistan fistan işte. Şöyle giriyorsun, yazıyorsun, hacker yapıyorsun. Şurada konuşuyorsun. YouTube. Bakın hacker. Şurada her şey var. Bakın. Şurayı siz gene görmüyorsunuz da şu. Böyle işte arkadaşlar. Bir de şurayı unuttum. Burası bir de gerçek alabiliyoruz. Bakın. Bir de şunlar var. Elektrik herhalde, anlamadım ben burayı. O, o ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Tarz. Bakın. Şu. Şöyle çizgi attım, görüyorsunuzdur. Şu elektrik odasını sevdim ben. Şurası tuvalet. Şu ne işe yarıyor onu anlamadım. Siz biliyorsunuz söyleyin bir şunlar. Şöyle bir şey, ben bunlardan bir şey anladım da anlayamadım. Bir de şu aynanın içinde bir şey yok arkadaşlar. Baktım. Bunun içinden geçebiliyoruz ama. Bu kadar işte arkadaşlar. Bir de şunlar ne olduğunu bilmiyorum. Şurada gene hacker şeyimiz var. İşte televizyon izleyelim. Bakayım. Ben de kaldırırım, ne olmuş? Değil mi arkadaşlar? Herkes kaldırabilir. Oğlum eve bak, anne evi, araba. Bakın diğer de şu. Oha, araba patlamış. Bir de şunu görmedim. What? Orayı ben biliyorum arkadaşlar. Şuradaydı herhalde. Heh. Şunlardan birisiydi. Çok güzel arkadaşlar şunlar. Eskiden bu bedavaydı ha. Şunu yapsam her yer bina olacak. İçinden geçemiyoruz herhalde ama. Hatırlamıyorum. Şurada da evlerimiz, ay ev değil de yer var. Şu tarafta da var. Altında da var herhalde. Şurada da yatabiliyoruz işte. Bu ne be? E işte arkadaşlar. Bu kadar.
Oo, çocuk da güzel bir ev almış. Bir de arkadaşlar size bir yer, gizli yer göstereceğim. Of, arabaya bak. Bu zaten bedava. Bakın arkadaşlar. Bedava. Eskiden bedava değildi. Ha, şunlar bedava değil. Şunları ben bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Şu güzel araba diyeceksiniz de biraz dandik geldi bana. Bakın şöyle bir araba. O gizli yerde size göstereceğim yer. Şu Roblox muydu? Evet, premium. Anam aşağı düşecektim az daha, unuttum. Şimdi arkadaşlar ben bir oraya gidip de siz bilmezsiniz yolu ya ondan. Aa, çocuğa bak, işte benim dediğim ev şu. Şunun şuralarında falan şeyler var. Oha. Ben bu evi ilk defa görüyorum. He, anladım anladım arkadaşlar. Şu var ya arkadaşlar. Ha. Bekleyin arkadaşlar. Şu. Onu alabilirsiniz. Bu biraz uzun sürecek de yerini fazla bilmiyorum. Şurada bir yerdeydi ya. Şu dağların şeylerindeydi. Şöyle bir duvar var. Orada boş yer var. Oraya diyorum. Siz belki bilmezsiniz de. Orada bir yer işte. Bakın şuradan döneceğiz herhalde. Bir de arkadaşlar arabanız o kadar yavaş gidiyorsa bir yöntem buldum. yirmi beşten daha da fazla yapabiliyormuşuz. Bakın elli beş. Ama elli ay elli altı yaparsak olmuyor. elli beş oluyor. Bakın arabamız daha hızlı gidiyor. Korna sesi. Ses duyulmuyor. Sesini açmamışım ben. Allah acısı. Güzel bir korna sesi. Hani oğlum ya. YouTube'da görmüştüm ben bunu. Orası da bir gizli yer sayılır bence. Hem saklambaçlarda olur.
Nerede ya? Çok sıkıcı bulmak. Orayı ben bir yerden hatırlıyordum da. Unuttum galiba. Abi izleyene kadar beş altı ay, ne beş altı ay? beş altı gün. Heh, tamam tamam bura. beş altı gün oldu ya, ondan hatırlamıyorum. Şura arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu havuz var ya, havuz. Ay deniz. Deniz tarafı var ya. Deniz tarafından şuradan şöyle gideceksiniz. Şöyle. Heh. Şurada bir yer var. Belki biliyorsunuzdur. Şurada zaten premium bir şey var. Ama bakın. Şurada bir delik var. Boşluk diyeceksiniz de orası boşluk değil. Bekleyin bir fener alayım arkadaşlar. Hı. Bakın arkadaşlar, gizli yer sayılır bence. Bunun içine şeyler yapıyorlar, bir şeyler yapıyor. Şuraya şeyle kaplıyorlar. Bir de arkadaşlar orayı ben görmedim. Orayı ben altı altı beş gün önce yapmam, görmemiştim. Şey zaman izledim. Ondan sonra ben bir baktım şurada bir şeylik var. Nerede o? He, şu delikler. Oraya ben bakmamıştım. Fazla da merak etmemiştim. Şöyle bir şey vardı da. Neyse boş ver arkadaşlar. Gösterdim işte bir yer. Şimdi bir yerde adamı göstersem diye düşünüyorum. Siz belki orayı biliyorsunuzdur. Allah. Oha, araba değişmiş. Bu ne ya? Durup durup kapı sesi çat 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 çat. Bir de arkadaşlar bu ses bizim yanında bir tane okul var. Oradan geliyor. Şurayı zaten herkes bilir ki. Şu camlı yer. Şuradan şu, bilmiyorsanız şuradan şöyle çıkan görürsün.
Onu yapmak için bir iki kişi lazım ya. Oha. Ona yeni bir şey eklenmiş. Yo. Oha. Herhalde bir şey olunca buraya geliyorlar. İnşallah helikopteri sürebiliyorumdur ya. Nasıl süremiyorum? Biliyorum. Ama belki bu bedavadır. Bazılarına o yani. Aa, uçuyorum. Göklerde kartal gibi. <laughs> Tabii uçamıyorum arkadaşlar. Bir tane daha da hilem var da onu ben siz bilmiyorsunuz. O kolay da olabilir bence. Şuraya istiyorsanız küçük, istiyorsanız büyüme. Küçüğünü almasın da A K A K F'ydi herhalde. A F K A, tamam A F K. F F K yanlış yazdım. Bakın şöyle diyorum. A F K. A F K bura. Öyle yaptıktan sonra yukarıda kalıyorsunuz. Ve bir tane at çağırıp atın, normal at yani. Şuna şuna bin diyorsunuz. Şöyle kalıyorsunuz. Hem daha hızlı gidebiliyorsunuz. Hem ata bindik ya, görünmez olduk onunla. Bakın rengini de değiştirebiliyorum. Adını, at ismini. Aa, zor. <laughs> What? What the hell? Hadi at. Yürü. Yürümüyor. Hem arkadaşlar siz çıkmıyor, çıkamıyorsunuz da biz, biz çıkabiliyoruz şuraya. Fazla da çıktım da. Heh. Bakın. Helikopterin daha yükseğe çıkalım. Vıy. Çok iyi arkadaşlar. Mesela şuraya çıkabilirim. Şuraya çıkabilirim. Şuraya şöyle çıkayım. Şöyle. Ah. En fazla şuraya kadar zıplıyorum. Keşke disko olsa. İyi. Şuradan girebiliyorum. Bismillah, buraya birisi almış. Şuraya zaten alamam. İyi. Ben Hihihihi. Havada uçan adam. Şöyle yaparsanız zaten gidebilir. Zıplarsanız yok. Neydi ya? Attan çıkarsanız olur. Şunu gördünüz mü? E, Oo, Freddy. Yok yok, vazgeçtim. Bir videomuzun sonuna mı gelsek diye düşünüyorum da. on iki dakika, ne on ikisi? on sekiz dakika oldu. Siz zaten izleyerek anlayabilirsiniz. Mesela siz izleyici oluyorsunuz ya. Onunla. Yani bir yirmi dakika olsun, bir dakika sonra kapatırım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu benim ilk videom, söylemeyi unuttum. Bir de arkadaşlar bu yayını şeyde atıyorum ben. Saat e, kaçta? beşte falan atıyorum herhalde. Şu an saat on altıya giriyor da. beşte atıyorum. Yok arkadaşlar beş miydi hatırlamıyorum. Yok yok arkadaşlar dörtte atıyorum ben. Ya hatırlamıyorum da. on altıda atıyorum işte. Kafam geçiyor. Şimdi bir başka oyuna da girsem diye düşünüyorum da. Bu ne oğlum? Benim karıştı. What? Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir de şuna bakın. Neyse anlamadınız da herhalde bir şey. Bakın arkadaşlar. Aa. Yine şuna. Şuraya bir bakın. Şuraya da bir bakın. Gördünüz mü? Oy, karnım acıktı herhalde. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Şunu bir kapatayım da.
Abo arkadaşlar, yirmi bir, yirmi bir dakika oldu da. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu bir daha söylüyorum. Niyeyse sıfır abonem var ya. İyi, sıfır abonem var. <laughs> Hmm. Bir de arkadaşlar, gerçek yüzümü görmek istiyorsanız yüz abonede falan göstereceğim. Bankalarım çaldı. Bana ne oğlum? Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone, like atmayı unutun. Şaka şaka, unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar.